Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arhan. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle daha sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. Şöyle Rutbeli dedik. Erangel. Ama Erangel'da şöyle otomatik eşleşmeyi kapattık. Üçüncü şahıs tamamdır. Hemen arkadaşlar ben şöyle oyunu açayım sizlerle birlikte hemen geliyorum. Piu, piu. Evet arkadaşlar geldik şöyle Spider-Man'i göstereyim size. Spider-Man modu bu. Bakın. Görüşürüz Spider-Man. Ve hemen şöyle haritamıza bakalım, nereye atlayalım, neresi iyi, neresi güzel. Şöyle çok fazla fight olan yerlere atmak atlamak istemiyorum. Ee, nereye doğru gidelim şöyle. Şurada Manson var, oraya atlayalım. Orada video kaydı evet devam ediyormuş. Hemen atlayalım. bin beş yüz bin dört yüz elliye kadar düştü. Atladım. Hemen şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar ben biraz rank kasmak istediğim için şöyle çok fightlı yerlere atlamıyorum. Biraz sakin yerlere atlıyorum ki fazla puan versin. Bu arada Manson'a geldik. Hemen şöyle inelim. Adam geldi mi? Çok çok göremedim adamın geldiğini. Heh, nereye gidiyor? Hemen şöyle şu eve bir girelim. Tamamdır. Hoppa gir. Hemen Uzi bulduk. Kastı biraz oyun. Ne alaka anlamadım. Hemen kask, yelek. Güzel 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 güzel. Şuradan çıkalım hemen. Evet.
Bu evde çok güzel silahları olacağını düşünmüyorum. Baksana şimdi hiç güzel silah vermedi. Bence bulamayız. Fama, Thompson. Famas ne alaka? Hemen şöyle reload edelim. Bir çanta, güzel bir yelek, ne bileyim. Verir yani değil mi? Ha bir de arkadaşlar şu e, hani şu sarı şeyler var ya. Dükkan jetonu. İşte onları biriktirdiğimizde güzel silahlar, zırhlar falan alabiliyoruz. Mesela bakın bir tane daha buldum. on beş tane oldu. Başka burada yok. Çıkalım hemen. Burada üç parmak oynuyorum gördüğünüz gibi oyunu. Evet. Şöyle tamamdır. Şuna girelim hemen. Şöyle bir iki tane bot verirse oyun güzel olur. Ama daha çanta bulamadım ya. Aga, heh, tamam, çok güzel. Şimdi ben Uzi'yi bırakmam aga. Thompson'un yerine Scar al. Sonra şunu şuna tak, şunu at. Şunları da at, tamamdır. Gel aga Uzi'ye. Evet, reload'un çok iyi. Al beş elli altı ve enerji içeceğini. Tamamdır. İyiyiz aga. Hemen beş tane daha aldık. iki x olur, güzel. Bakın gördüğünüz gibi camı kırdık. Şöyle biraz oyunun sesini açayım. Buraya hiç adam atlamamış. Güzel aslında atlamaması. Şöyle. Hadi bakalım. Hiç güzel bir şey de vermiyor ya. Arkadaşlar ben şu yola çıkayım. Ee, oradan araba bulayım. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, buldum arabayı. Ve fight var. Oyunum da çok kötü kastı. Bir şeyler olduğunu anladım. Oha, üç kişiler. Adamları gördüm. Ama ben üç v bir atabilir miyim acaba? Bakalım bir... Ne? Aga boş yere canım gitti ya. Yok böyle bir şey ya. Aga boş yere canım gitti ya. Abo. Çok kötü sıkıyor bunlar.
Aga dört kişiler ya. Yani nasıl diyeyim? O aga. Ben buradan gideyim, yok yok bunlar benim içimden geçer. Dört kişiler bunlar. Bunlar da araba almaya gidecekler. Ben de tam zamanında kaçtım şu anda. Ya araba yani böyle bana sıktılar galiba. Aynen bana sıktılar. Tamam artık iyiyiz. Orada dört kişi vardı. Oo. Var ya bu oyun biter. Ben dört ve bir atamam. dört versus bir. Dur ya güzel bir silah bulayım da atarım aslında. Dur deneyeyim de be. Böyle hayaller. Hemen şöyle. Arkadaşlar video biraz yirmi dakika falan olacak. Dolacak. yirmi dakika olacak. Bayağı uzun bir video. Ama ve pingim var. Yo seksen M S. Aga. Heh. Abi. Aynı pingin içindeyim. Aga. Al şunu. Oha dört yüz kırk iki M S. Oo. Pingim var aga ya. Dur arkadaşlar ben şu al. Bağlantıda ne oldu Allah rızası için ne oldu sanki? Aga. Yok böyle bir şey ya. Abi modemin yanındayım tam. Of. Bakayım bir şöyle.
Heh, geri geldi. Aga. Abi kaç tane buggy var burada? Bir burada var, iki tane de orada var. Bakayım benzinimiz fazla mı? Orta derecede. Bunlara bakalım. Bak yine var. Bekle bundan fazlaymış. Şu dört kişi vardı ya, acaba onlar ne yaptı? Aha, arkadaşlarını kurtardılar. Az önce otuz kişiydi, şimdi otuz iki oldu. Bakalım. Yok, hareket yok. Ne yapalım, nereye gidelim ya? Hiç adam falan da. Dur okula doğru gidelim biraz. School. Erangel Örümcek Ağ bölüm bir. Şöyle bir kastı. Çok kötü kastı. O işaret fişi attılar. Ve School'dan Toki'den sıktılar. Ve alanı da verdi şimdi. Oo. Shelter taraflarına gideceğim. Ama ping, pingim de fazla. iki yüz elli M S. yüz elliye düştü. Oh. Aga niye drift atıyorsun şimdi ya? Aga neden böyle kasıyor? Ekranda kasıyor mu acaba? Git git git. Şöyle. Adam mı lan o? Gerçek adammış. Ben sahte zannettim de gerçekmiş. Bot zannettim. Gerçek adammış. Adam mısın lan sen?
Hemen şöyle yatalım yere. Yaklaşalım. Dur biraz daha gel gel gel. Gel. Tamam şimdi yat. Ağacın oralardayım. Aga. Adam buraya doğru gelmesi lazım. Çünkü alan dışı. Evet. Ha? O enerjiciyi ne içtim? Bir hareket yok hala ya. Son A yirmi iki kişi ve sıfır leş. Çok iyi aga. Mükemmel oynuyoruz. Mükemmel oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Gelene kadar ben bir kişi öldürdüm ve son on dokuz kişi kaldı. Hemen alan da daraldı ve yine uzağa verdi. Şaşırdık mı? Hayır. Hemen gidelim. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben alana girdim. Ve son on beş kişi kaldı. Alan daralacak şimdi zaten. Sıkıntı yok. Şöyle bakalım etrafa. Drop atacak ama ben drop'a gitmeyeceğim tabii ki de. Aha. Sesler de gelmeye başladı. Hı. Tamam, şu an alandayım. Oy A V M. Ama ben kesinlikle win alamayacağım. Aha, sesler yakından geliyor. Adam A V M çekti. Adam alan geldi ve yine uzağa verdi. Oho. Bakayım nereye? Adam var mı? Göremedim. Run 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 run. Hemen git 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 git. Hemen alana, hemen alana. Hemen alana. Çarpma bir yere lütfen, çarpma bir yere. Aga buraya da takılmazsın ya. Hadi ya. Ne kadar hantal. yüz saatte gidiyor.
Öf, yok ya, ben yapamam. Ne kadar kötü ya. Donup donup duruyor oyun. Her yere çarpa çarpa gidiyorum. Önümü görmüyorum. Tamam, yavaş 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 yavaş. Çık. Aga yüz saatte gidiyor, çok kötü. Ortalıkta deli dana gibi koşuyorum ya. Sıkmasalar iyi bari. Şu kayanın oraya doğru gideceğim. Alana girdim. Hadi tamamdır. Şöyle. Tamam abi. İyiyiz böyle. Şöyle büyütelim biraz. Okey. Aha. Ama sıkmayacağım. Sıkmayacağım tabii ki de. Niye bu kadar kasıyor ya? Bir daha. Araba geldi. Motora sıkıyorlar ve son sekiz kişi. sekiz kişi. sekiz kişi. Konuşamadım. Adam aha. Gördüm, yat işte yat. Evet, bekliyoruz. Alan daraldı. Aga çok uzağa verme, biraz bana doğru ver ya. Bak şimdi bak ta nereye verecek alanı. İzle bak, benim yanıma hayatta vermez. Son beş. Benle beraber dört. Vay be. Nereye verdin?
Alan niye vermedi? Allah Allah. Ben, ben, bende mi bir şey oldu acaba? Aha verdi. Abi evlerin arkasına verdi, son elli altı saniye. Sıçtık. Sıçtık yine sıçtık. Allah Allah dedi Genç Osman. Yardır. Vur vur vur, öl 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 öl. Öl öl öl. Araba varmış orada. Git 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 git. Ve işaret fişeği mi? Herkes toplansın diye hatta. Ben tabii de gelmeyeceğim. Hadi aga gireyim şu alanın içine de ben başka bir şey istemiyorum. Abi M S'im de az. Niye böyle onu anlamadım. Pingim de az. dört, üç, iki, bir. Şöyle şu kayanın arkasına geçeceğim. Orada yatacağım. Heh, tamamdır. Şöyle. Ama hala alanın içinde değilim ve şimdi içindeyim. Şimdi içindeyim aga, bu güzel. Şuraya yat. Yat. Son iki. Son iki. Aga. Ya aga ben alan içine girene kadar zaten verdik alanı. Oho. Ben zaten kaybettim. Birinci olamayacağım da. Birinci olamayacağım zaten. Ben o umudumu kestim. Hayır acı adamlar nerede onu da göremiyorum ki. Şöyle. Aha gördü beni. Sıkıyor. Bayağı sıkıyor. Adam kolsuzun teki. Salak. Dememle bana vurması. İkisi de takım arkadaşı. Nasıl ben alanda değil miyim şimdi? Yandık yine yandık. Aha. Alana girebilmek için. Alanda değilim.
Ne yaptı orada? Baksana nasıl yatmış bekliyor abi. Rushlıyor. Biri bana doğru rushlıyor. Hadi bakayım, sıçtık. Allah çarpsın geliyor. Aha, Allah çarpsın baydım. Allah çarpsın baydım. Geber lan şerefsiz. O diğeri nereye gitti? Gördüm. Gördüm aga ben onu. Geldi ha burada. Aa, ölmeyeyim dur. Aa, alevlerle öldürdüm birini. Aa, diğeri de yanıyor. Ölmedi ama. O nerede biliyor musun? O beni arkalamaya çalışıyor kesin. Arkadaşı öldü değil mi? Ama aynen arkadaşını öldürdüm. Son bir. Hadi aga. Hadi aga çık öl. Ya da ben öleyim. Kalk kalk ayağa kalk. Aga niye donuyor? Ölmüşüm. Aga öldüğümü de bilmiyorum ki. Çok donuyor ya. Of. Neyse ikinci olduk. Artı yirmi dokuz aldık. Aldık. Altın üç olduk.
Yani arkadaşlar sizin size çok özür dilerim. Ee, çok kötü pingim vardı, M S'im vardı. Oyun çok dondu. Çok özür dilerim arkadaşlar sizin için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın mutlaka. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı da unutmayın mutlaka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.